Sevgili seyirciler, milli takımımız Hırvatistan maçı sonrası ilk antrenmanını Avusturya Wien stadında yapıyor. Sakatlar var, cezalılar var. Sakatlardan Emre Belözoğlu ve Tümer Metin ayrı çalışırken Servet otelde kalıp fizik tedavi oldu ve bu arada Nihat da İspanya'ya gönderildi sakatlığı nedeniyle. Servet'in oynaması çok zor görünüyor. Oynaması muhtemel futbolcular Emre Belözoğlu ve Tümer Metin ama onların da şansı çok az.
Gelirken ne kadar zorlu bir turnuva olacağını biz de biliyorduk. Ama e, biz takım olarak inanıyorduk ki gidebileceğimiz en üst noktaya kadar gitmeyi düşünüyorduk. Şu an yarı finaldeyiz. Çok e, inanılmaz derecede sevinçliyiz, mutluyuz ama daha her şey bitmiş değil. Önümüzde bir Almanya maçı var. E, başaramay başaramayacak güçte değiliz. E, ben inanıyorum ki ne kadar eksiğimiz, ne kadar sakatımız olsa da biz sahaya çıkıp aslanlar gibi mücadele edersek yarı, yarı finalde geçip adımızı finale yazdıracağımıza inanıyorum.
Şu anda sevinçli misin, üzgün müsün? Yarı final oynayamayacağın için herhalde üzgünsün.
Ya çok sevinçliyim ilk önce ülkem için. Çok mutluyum ama yapacak bir şey yok yani. Futbolun içinde bunlar var. Haksız bir sarı kart olduğunu düşünüyorum yani. Ama sahaya on bir kişi çıkacak sonuçta. Ben takım arkadaşlarımın hepsine çok güveniyorum.
Peki e, Almanya için ne diyorsun yani Almanya?
Vallahi öncelikle bir defa büyük bir başarı yaptık yani. Her şeyden önce buraya gelir, gelirken olan bütün emek, emeği olan insanlara teşekkür ediyorum. Buna Haluk Ulusoy yönetimi de dahil. Onların da gerçekten büyük katkısı, unutmamak lazım. Şimdiki yönetimimiz, Türk halkının duaları. Şimdi çok mutluyuz. Bundan sonra gelecek başarılar tarihi büyük başarılar olacaktır. Ki inanıyorum yani sahaya çıkan on bir kişi buna başarabilecek güçte. İnşallah olur, gönlüm arkadaşlarımla olacak final için. Finalde beraber oynamak için.
Peki Arda, elli cezalı, yüz elli tane sakat var.
Bekliyoruz.
Yani e,
Vallahi bilmiyorum, kısmetsizlik mi? Üstümüze geliyor ama biz de üstüne üstüne gidiyoruz. Sahaya on bir kişi çıkacağı için hiç problem yok. on bir kişi, <laughs> üç tane de yedeğimiz var. Yeter diye düşünüyorum.
peki, çok teşekkür.
Çok çok sıkışırsa sizden birkaç tane takviye yaparız.
Sevgili izleyiciler, Berlin'deyiz. Berlin'de Almanya-Türkiye maçı öncesi e, Türk vatandaşların görüşlerini alacağız. Burada e, hepinizin de bildiği gibi çok sayıda Türk yaşıyor ve o Türklerle ve aynı zamanda Almanlarla maçı değerlendireceğiz. Hep birlikte yollara koyuluyoruz. Bu maç ne olur? Almanya'nın şansını nasıl değerlendiriyorsun? Bizim Almanya karşısındaki şansımızı nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi bu sefer e, biraz kritik ama yine de umut kesilmez. Yani Biraz zor olacak ama e, yeneceğimizi umuyorum. Öyle.
Kim maça damgasını vurur sence? Türk takımından kim ön plana çıkar? Biliyorsun Nihat sakatlandı, İspanya'ya döndü. Pek çok sakatımız, cezalımız var. Çok kısıtlı bir kadroyla çıkacağız Almanya karşısına. Senin en büyük beklenti duyduğun futbolcu kim takımda?
Vallahi herkesin gözünde olduğu gibi Semih.
Ben de bütün kalbimle kazanacağımızı umuyorum ve inanıyorum. Ama bir de şunu düşünüyorum, yani biz buradaki gurbetçi Türklerin çok fazla kaybedeceği bir şey yok. Çünkü Almanya'dayız. Bence Almanca kazansa bile e, üzülmememiz gerek. Çünkü Almanlarla birlikte e, güzel bir şekilde de e, kutlayabiliriz yani.
Kazanan, kazanan dostluk olsun diyorsun.
Kazansak da kaybetsek de. O kadar. Germany will win.
Kesinlikle Almanya kazanacak diyor. But are you so sure? Because it's so certain that you are saying.
It's very sure that Germany will win. <laughs>
Kesinlikle eminim diyor. Almanya'nın kazanacağından yana.
Çok seviniyoruz, çok heyecanlıyız. İnşallah kazanacağız. Alman arkadaşlarımız var. Hepsi inşallah kıskanacaklar. Biz onun kazanmasını istiyoruz. Gücümüzle, desteğimizle, her şeyimizle inşallah bu maçı alacağız.
Türkiye şansla kazandı, Almanlar yine alacak maçı diyorlar ama bakarız.
Sen neler söyleyeceksin?
Deutschland! İnşallah kazanırız ama biraz zor olur.
Neden zor olur?
Çünkü Arda yok ve Tuncay yok.
Servet yok, eksikler çok.
Evet, eksikler çok.
Almanlar kadro olarak bizden iyi. Bugüne kadar Portekiz bizden iyi değil dedim. Biz daha iyi takımız dedim. Çekler bizden iyi değil, değil dedim. Biz daha iyi takımız dedim.
İsviçre.
Ee, İsviçre bizden iyi değil, iyi değil, biz daha iyi takımız dedim. Hırvatistan bizden iyi değil, bizden daha iyi takım değil, biz daha iyi takımız dedim. Şimdi Almanya bizden iyi takım diyorum. Almanya bizden daha iyi takım diyorum.
Şansımız yüzde kaç başkanım?
Ee, şansımız daha az.
Şans yanımızda olsun. Yarı finale çıktık. Milyonların ilgisi üzerimizde ve bu karşılaşmada da iyi futbol bekliyoruz. Şut şansı Kazım, top direğe çarpıyor. Kazım top direkten dönüyor. Hakan orta gol şansı olabilir. Semih vuruyor. Korner. Kazım'ın vuruşu büyük şanssızlık. Sonrasında Hakan ortalıyor. Semih'ten önce Mertesacker. Sabri. Kazım top direkten dönüyor. Vuruş ve gol! Gol! Uğur Boral atıyor. Uğur Boral atıyor, bir sıfır. Müthiş bir gol. Kazım direkten dönüyor. Uğur ve gol.
Şimdi bu gol, bu gol.
Gol. Harikulade bir gol. Muhteşem bir gol. Şahane bir gol. Savunmamız dönüyor. Podolski, Schweinsteiger bir bir oluyor. Schweinsteiger.
Ya çok kolay, çok kolay bir gol yedik. Önemli tabii savunmada ama birinci prens Uğur geliyor. Uğur vurdu Lehmann. Ayhan. Aurelio Ballack. Podolski. Aslında üç oyuncu Rüştü kale boş ve topu alana gidiyor. Klose. Falsolu gelen top son anda dokundu Lehmann. Semih oradaydı. Sabri. Orta şansı, orta Semih ve gol! Ve gol! Ve gol! Ve gol! Gol! Semih! Mükemmelsin! Muhteşemsin! Semih! Semih! Şükürler olsun seni doğuranlara! Semih Şentürk! Altın gollerin adamı sahneye çıkıyor. Mükemmel bir gol! Helal olsun sana! Muhteşem bir gol! iki iki oluyor. Semih Şentürk! Hitzlsperger. Lahm ve top ağlarda. Sabri de top. Ve bitiriyor İsviçreli hakem. Bu kez kaybediyoruz. Maalesef. Maalesef üç iki kaybediyoruz.
Arda, gerçekten üzücü bir, gurur verici bir futbol ama üzücü bir skor. Yani futbolun içinde bunlar da var işte.
Ya var. Olmadı. Her şeyi yaptık herhalde. Yani biz de dışarıdan izledik. Çok iyi oynadık. Her şeyi yaptık. Finale çok da yaklaşmıştık. Hak etmiştik. Olmadı. Ama ne yapalım? İnşallah bir dahaki turnuvalara en azından Türk halkına e, güzel gururlar yaşattığımızı düşünüyoruz. Kısmet değilmiş ya. Çok istedik ama olmadı.
Peki e, eksikler vardı. Onlar olmasa fark eder miydi Arda?
Ya öyle bir şey yok. Bugün oynayan herkes müthiş oynadılar. Bundan daha iyisi olmazdı diye düşünüyorum. Hepsi aslan gibi oynadılar. Biz zaten söylemiştik yani yirmi üçümüz de on biriz diye. Çok iyi futbol oynadık. Bir bakıyorsunuz iki, yani doğru düzgün gelmemiş Almanya bize üç tane gol attı.
Evet.
Nasip demek ki bir dahakine daha iyi, daha iyi konsantre olup daha iyi hazırlanmak lazım.
Peki e, sizin çok sevdiğiniz ve sizleri çok seven Fatih Hocam da duygusal bir konuşma yaptı ve veda etti. Neler söyledi?
Yani bir şey söylemedi. Sadece bizden hakkımızı helal etmemizi istedi. Bizim de yani benim üstümdeki şahsen çok emeği var. Helal olsun sonuna kadar. Biz onu her zaman çok seviyoruz. Verdiği bütün kararlara saygılıyız. Tabii çok güzel getirdik buraya kadar. Keşke finalle bitirseydik. Hepimiz onun üzüntüsündeyiz. Yani o, onun dışında başka bir üzüntümüz yok. Elendik diye başka bir şey yok.
Peki hocanızın ayrılacak olmasına üzülmüyor musunuz?
O üzülmez miyiz? Ama belki onun kararından dönü, döndürülebilir. Veya ne bileyim bir yani bizi aşan aşan merciler.
Konuşması e, bir gidiş konuşması mıydı abi?
Yani hocanın hocanın biliyorsunuz ne yapacağı belli olmaz. Maç sabahı kalkar kadroyu değiştirir bakarsınız. O yüzden belli olmaz. Ama herhalde yönetim veya gerekli merciler gerekeni yapacaktır diye düşünüyorum.
Sevgili izleyiciler, yarı finalde Almanya'ya elenmemizin sevincini Almanlar gördüğünüz gibi çok coşkulu şekilde yaşıyorlar. Bizim üzüntümüz büyük ama burada ufak tefek olayın dışında çok fazla olay çıkmadı. Türk taraftarlarla birlikteyiz Berlin sokaklarında. Türkiye kaybetti ama iyi bir maç oldu. İzlediniz. Ee, niye kaybettik? Kazanabilirdik de çok yaklaşmıştık.
Ya çoğunlukla iyi oynayan takım kaybediyor. Bu sefer de şans bizim tarafımızda değildi. Almanların maalesef tarafındadı. Artık Almanların ağzına burada sakız olduk. Ama ne yapalım?
De gör i sitt anfallsspel genom att hålla bollen. Ett eh, imponerande sista sju åtta minuter. Absolut bästa spelare i andra halvlek, ytterbacken Sabri, tar sig förbi Lahm på ett strålande sätt. Ett in.
Ahmet uzun top. Şimdi ceza alanı içine doğru. Şimdi çekti.
Finalden döndük. Öne geçtik. Geriye düştük. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Hakikaten on bir futbolcu, on yedi futbolcu da çok güzel oynadılar. Bu yeterdi bizim için gerçekten. Onlara çok teşekkür ediyoruz buradan. Her şey için çok teşekkürler.
Şu anda İstanbul'da uçak indi ve e, onları karşılayan grup ekrana yansıyor. Atatürk Havalimanı'ndan gelen görüntüler şu anda ekranda sevgili seyirciler, canlı olarak e, bu atmosferi, oradaki atmosferi de sizlere ekranlarınıza taşıyacağımızı belirtelim. Teknik direktör Fatih Terim yardımcıları yavaş yavaş şu anda uçaktan iniyor. Atatürk Havalimanı'ndan görüntüler, milli takımımızın geliş görüntüleri ekranlarınızda sevgili seyirciler.
E, Tuncay çok e, hoş bir şey yapmış şeyde, Basel'de. Onun kocaman bir teypi var. Otobüsten indiğinde e, Nesrin Deden, Ceddin Baban diye başlayan o Mehter Marşı'nın sonuna kadar açmış. UEFA temsilcisi demiş ya bu ne? Bu bizim Zafer Marşımız demiş.
Şu anda zaten ekranlarınıza yansıyor. Türkiye sizinle gurur duyuyor sesleri. Atatürk Havalimanı'ndaki karşılama, milli takımımız artık İstanbul'a geldi sevgili seyirciler ve futbolcular da işte görüntüye yansıyor.
Ertunç neden gurur duyuyor biliyor musun? Çünkü futbolcular hiçbir zaman e, ellerinden geleni, bütün performanslarını ilk defa bu turnuvada ortaya koydular. Sakatlar kaçmadı. Sakat sakat oynadı. Milli formanın heyecanı burada ortaya çıktı. Bu insanların da bağrına basma nedeni galiba bu. Yani sadece futbol oyunundan değil, hakikaten hiçbir mazeretin arkasına sığınmadan Türkiye'yi en iyi şekilde temsil etmeye uğraştılar.
Futbolcular yavaş yavaş otobüse doğru ilerliyor sevgili seyirciler.
Demek ki önden
Tabii
Emre Aşık var, evet.
Emre'ler geliyor yani bak.
Semih geliyor golcümüz.
Evet, hep.
işte müthiş bir coşku. Bu coşku Taksim'e doğru ilerlendikçe daha da katlanarak büyüyecek hiç kuşkusuz.
Hakan Balta. Kim o? Tuncay mıydı?
Arda mikrofonu eline alan zannediyorum ki mikrofonu kaptı Arda.
Evet. Tabak Arda, en eğlenceli yıldızımız bizim Arda.
Atilla abi çok renkli görüntüler ortaya çıkacak gibi görünüyor ilerleyen dakikalarda.
Tabii inşallah.
Arda anonslara başladı. Futbolcular otobüsün üstündeler.
Bak üstü çektiriyor.
Bak Arda üçlü çektiriyor.
<laughs> Hakkı hepsini.